Tesisatçı Genç'ten herkese merhabalar. Bu videomda sizlere P P R C bir plastik borunun kaplin push fit'e nasıl bağlantı yapmamız, nasıl yapabiliriz? Bağda olur, bahçede olur, bir yerde olur, herhangi bir şekilde bir suyunuz patlar. Acil bir durumda kaynak makinesi ya da P P R C füzyon makinesi olmadığı zaman yapmanız gereken ya da uygulamanız gereken en basit yöntem ve en güvenilir yöntem bahsetmek istiyorum. Lastik dolama gibi bir şeyle kapılmayınız. Misal bahçenizde kışın genellikle donma yaptı, borunuz patladı ve gittiğinizde su ihtiyacınız var. Böyle kaplin, maşon, kaplin nasıl takılır diye, yani push fit, biz tesisatçılar push fit diyoruz, kaplin diyoruz. Birçok şeyimiz var, dilimiz var. Kaplin nasıl takılır diye videomuzun linkini aşağıya ekledim. Oradan izleyebilirsiniz push fit'e nasıl eklendiğini. Bu sefer de size P P R C boruya nasıl eklenir ve eklenir mi tabirini anlatmak istiyorum. Elimizdeki kaplin yani yirmi beşlik bir maşondur. P P R C boru adlandırılması gibi bir bölü iki, üç bölü dört demir tesisat değil de plastik P P R C boru adlandırılması gibi adlandırıyoruz bunları. yirmi beşlik boruya yirmi beşlik bir kapline yirmi beşlik bir boru gelir. İkisinin şimdi bağlantısını nasıl yapabiliriz? Kaplimizin ilk önce eksiklerini ve olması gereken bir tane çemberi, çemberi demiş olduğumuz yani boruyu sıkan ve tutan malzemesi diyelim. Şuraya koyalım. Kapak ve en olması gereken conta. Conta yoksa zaten kapliniz kaçırır. Şimdi bunu sonuna kadar götüreceğiz. Contayı geçecek. Şimdi tesisat borusunu yani P P R C plastik borusunu eklemeniz için ilk önce P P R C borunuzun düzgün bir şekilde kesilmiş olması, çap kesilmemesi, düzgün bir kesim yapmanızı önemli rica ederim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bizleri e, desteklemeyi, like atmanızı önemli rica ederim. Burada başladığımız zaman düzgün bir şekilde kesilmiş bir borunuz var. Bunu daha önceden kaplin videosunda anlattığım push fit mantığı aynı. Kolay geçim yapması için bu şekilde yapsam olur mu? Ama bu şekilde yaparsanız içerideki contayı kesersiniz. Contayı kestiğiniz zaman da sıkıntınız büyük. Bu uygulamayı yaparken lütfen elinize dikkat edin. Bakın ben borunun yanlarına sert gelen noktayı, yani contayı sıyıracak noktayı ilk önce bir güzelce maket bıçağımla düzgün bir hale getiriyorum. Bakın borunun yanında, yani borunun yumuşattım biraz, yanlarını biraz aldım. P P R C plastik boru sert olduğu zaman tabii ki sıkıntı olur. Onun için fazla aşırı bir şekilde giremezsiniz. Bunu uygulamasını yaparken zımparayla yapsam olur mu? Zımparayla yapsanız, ince bir zımparayla böyle bir sertliğini alsanız o da olur. Herhangi bir sıkıntı yok. Zımpara da işinizi rahatlıkla görebilir. Şimdi bakın ince bir şekilde göndermesini yaptım. İlk önce P P R C şeyini takıyoruz. Bunun yönü böyle mi böyle mi takılacak soruları gelecektir. Şimdi bakın arkadaşlar, bu çok basittir ve şöyle düşünün. Bunun içine siz bunu böyle göndermeniz zaten birçok kaplin izin vermez, gitmez. Zaten bunun yani geliş bölümü üst tarafta, alt bölümü ince tarafı, alt bölümde lap diye oturur yani. Şimdi ağzını ince bir şekilde havşaladığım, yani yont, e, törpülediğimiz yere düzgün bir şekilde şöyle tekrar bir kontrol edelim. Herhangi bir şekilde sertlik yok. Buraya ne bulursanız ıslatmanız için, contayı kesmememiz için gereken herhangi bir şey kullanın. Sıvı deterjan, her şey olur. Market bulaşık deterjanı. Şimdi sizlere nasıl takıldığını anlattık. Hangi yönüyle takıldı. Şimdi boruya geçiş yerini ölçelim arkadaşlar. Hafif şunu geriye attıralım. Şöyle bir şey yapalım. Kaleminiz olabilirse yanınızda daha doğru, ya da kafanızda, ya da şunu bak şöyle sabitleseniz de olur. Ben genellikle bazen iş yerinde kalem bulamadım. Yani çalışma alanında kalem bulamadım. Şöyle yapıyorum. Ben kalemi size daha net göstermek için şöyle bir çizgi çizeceğim bakın. Şöyle bir mavi kalemimizle çizdik. Bu alana girecek. Bu alanla bunu birbirine bağdaştıracağız. Bir sıkıntımız kalmayacak. Bunun şimdi e, biraz maket bıçağıyla, falçatayla keskinliğini aldık. Az bir şey deterjan ya da sıvı bulaşık gibi herhangi bir şeyle de, ya da gres gibi, biz genellikle gres kullanırız. Gres daha iyi olur. Yağ gibi herhangi bir şeyle de sürün ki daha rahat bir kullanım sağlayınız. Şimdi kalemimizi işaretledik. Şimdi rahat bir şekilde kuvvet uyguluyorum. Bitti. Lap. Zaten kendi çok rahat bir şekilde geçti. Şu tam oturacak mı? Arkadaşlar bu tam oturacak. Zaten sıktığınız zaman bu kendi kaplinlerde, pushfitlerde kendini rahatlık bir şekilde getirecek. Bunu normal el yöntemi ya da anahtar yöntemiyle de sıkmanızı tavsiye ederim. Basıncınız varsa kesinlikle ve kesinlikle anahtarla bir son yoklama yapınız. Kasıntıya getirirseniz çatlar. Şimdi bahçenizde kullanmış olduğunuz borunuz bu şekilde lekeli, kirli ya da izli olsa ben bunu herhangi bir şekilde temizleyin. Şurada hasarlarınızı aldığınız zaman da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Ve, e, sorunuz vesaireniz herhangi varsa Instagram üzerinden ya da yorumlar bölümünden bana belirtmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız. Bay bay.